Aşağıda halkası ile ünlü bir gezegene ait görsel verilmiştir. Görseli verilen bu gezegen ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bize görselde verilen gezegenimizin ismi Satürn gezegenidir. Bir dış gezegendir. Birinci öncülde Jüpiter'den daha küçük bir gezegendir. Evet, en büyük gezegenimiz Jüpiter'dir. Daha sonra Satürn'dür. O yüzden doğru bir cevaptır. İkinci öncülde uydu sayısı en az olan dış gezegendir. Hayır, uydu sayısı en fazla olan dış gezegendir. Yanlıştır. Üçüncü öncülde Güneş'e dünyadan daha uzaktır. Evet, dış gezegen dünya, dış gezegen olduğu için dünyadan daha uzak bir gezegendir. Doğru cevabımız bir ve üç olan C seçeneğidir. Aşağıda Güneş, Dünya ve Ay'ın aynı doğrultuda olduğu bir andaki konumları gösterilmiştir. Bu doğa olayı ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Burada baktığımız zaman sıralamamız Güneş, Dünya ve Ay şeklindedir. Bu doğa olayının ismi ay tutulmasıdır. Birinci öncülde dünyanın her yerinde gözlemlenebilir diyor. Dünyanın her yerinde gözlemlenemez. Belirli kısımlarda gözlemlenir, belirli kısımlarda gözlemlenemez. İkinci öncülde dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Evet, e, burada dünyanın gölgesi ayın üstüne düştüğü için zaten tutulma gerçekleşiyor. Üçüncü öncülde ay dolunay evresinde olduğu için tutulma gerçekleşmez. Bu yanlış bir bilgidir çünkü ay tutulması dolunay evresinde gerçekleşir zaten. Doğru cevabımız bir ve üç olan B seçeneğidir. Aşağıda gündüz gerçekleşen bir doğa olayı ile ilgili görsel verilmiştir. Buna göre bu olay ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde e, bize burada e, güneş tutulmasını vermiş. Gündüz gerçekleşiyor demiş. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Evet, ayın gölgesi dünya üzerine düştüğü için güneşi göremeyiz ve güneş tutulması gerçekleşir. B seçeneğinde dünyanın her yerinden gözlemlemek mümkün değildir. Evet, güneş tutulması da ay tutulması da dünyanın her yerinden gözlemlenilmez. C seçeneğinde ay güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engeller. Evet, arada kaldığı için, gölgesi üzerine düştüğü için engeller. D seçeneğinde dünya güneşe aydan daha yakın bir konumdadır. Hayır, ay daha yakın bir konumdadır e, bu sıralamada. Çünkü e, güneş, ay, dünya şeklinde bir konumlama vardır. Yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıda bazı gözlemler için özel olarak üretilmiş filtreli bir gözlük verilmiştir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A seçeneğinde ay tutulmasında kesinlikle kullanılmalıdır. E, yukarıda verilen gözlük güneş tutulması içindir. O yüzden doğru bir e, kavram değildir. B seçeneğinde gece yapılacak gözlemler için üretilmiştir. Güneş tutulması gündüz olur ve gece yapılacak gözlemler için üretilmemiştir. C seçeneğinde dünyanın gölgesinin ayın üzerine düştüğü tutulma sırasında kullanılması gerekir. Ay tutulmasında kullanılması gerektiğini söylüyor. Hayır, güneş tutulmasında kullanılır. D seçeneğinde ise dünya üzerinde dar bir alanda gözlemlenen tutulma sırasında kullanılması gerekir. Evet, güneş tutulmasından bahsediyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda bir gözlemci tarafından bir olayın aynı gün içerisinde çekilen fotoğrafları verilmiştir. Bu fotoğrafta bazı yerler rakamlarla belirtilmiştir. Buna göre çıkarımlarından hangileri söylenemez? Birinci olay, bu olayda birinci sırasında bir numaralı cisimden çıkan güneş ışınları dünyanın tamamına bir süre ulaşmaz. Birinci durumdayken e, ulaşma o, olabiliyor. Bu yanlıştır. İkinci öncülde bu olay sırasında iki numaralı cismin gölgesi dünyanın bir bölümüne bir süre düşmüştür. iki numarayla gösteren aydır. Evet, gölgesi üzerine düştüğü için güneş tutulması gerçekleşir. Doğrudur. Üçüncü de ise dünyadan bakan gözlemci bu fotoğrafı gece saatlerinde çekmiştir. Güneş tutulması gece değil, gündüz saatlerinde gerçekleşir. Doğru cevabımız bir ve üç olan C seçeneğidir. on altı Mayıs iki bin yirmi ikide gerçekleşen tam ay tutulması ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre yalnızca tablodaki bilgilere bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Burada bize e, tutulmanın başlangıcı verilmiş ve bitişi verilmiş. üç otuz birde başlıyor, dokuz elli ikide bitiyor. Bu tutulma sırasında dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Burada bize e, ay tutulmasından bahsetmiş ve ay tutulması zaten e, dünyanın gölgesinin ayın üzerine düşmesiyle oluşur. B seçeneğinde ay tutulmaları dünyanın her yerinde gözlemlenemez. Evet, tutulmalar dünyanın her yerinde olmaz. Belirli bölgelerinde olur. Her tutulma olayı ortalama altı yedi saat sürer. Bu da bize bir tane tutulmadan bahsetmiş. Her tutulma için e, bu bilgiyi kesin olarak söyleyemeyiz. D seçeneğinde bu tutulma dünyada geniş bir alanda gözlemlenir. Güneş tutulmasına göre daha geniş bir alanda gözlemlenir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.